Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben MAES. Yeni bir Call of Duty Mobile videosu ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu sizin de video başlığından gördüğünüz üzere büyük ödüllü Squid Game. Bu özgün içeriğe geçmeden önce diziyi izlemeyenler için oyunumuzu çok kısa bir şekilde anlatalım. Bir tane gözcümüz var ve arkasını dönüp yeşil ışık diyor. Yeşil ışık süresince oyuncular belirlenen hedefe en kısa sürede gelmeye çalışıyor. Kırmızı ışık dendiği anda ise oyuncular hareketsiz kalmak zorundalar. Kırmızıda hareket eden, yani dürbünüme yakalanan oyuncular vurulur ve elenir. Yarışmamız 3 turlu olacak. En çok puan alan 2 kişi ise finalde birebir kapışacaklar. Yarışmacılarımızı tanıtmadan büyük ödülümüzü açıklayalım. Büyük ödülümüz 1 değil, 2 değil, 3 değil, hayır 4 de değil. Tam tamına 5 TL olacak.
Kamera şakası mı?
O zaman yarışmacılarımızı tanıyalım ve yarışmamız başlasın.
Selam arkadaşlar, ben Alek, 22 yaşındayım. 2 aylık bir oyuncu olmama rağmen bugün bu maçı kazanmaya geldim. Ödülü almak istiyorum. Ödül aldığımdaysa çok iyi olacak.
Merhaba arkadaşlar, ben Efe, 13 yaşındayım. Büyük ödülü alırsam kendime bir tane brownie alacağım.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Ali. Büyük ödülü kazanırsam beni de kovalayan kangala boks eldiveni alıp.
Benim adım Batuhan, 19 yaşındayım. Ödülü kazanırsam yol parası yapacağım bunu.
Yeşil ışık. Kırmızı.
Ama dur ya, takılı kaldı tuş.
<laughs> Alek bayağı koştu.
Vallahi tuş takılı kaldı ya. Üf.
Yeşil ışık.
Olmadı.
Kırmızı.
Ne güzel gidiyorduk ya.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Son iki yarışmacımız kaldı. Alek ve Efe. Bu arada az önce ölen Batu'ymuş. Ben Alek zannettim, pardon.
Batu.
Evet.
Bendim ya, tuş takılı kalınca duramadım.
Yeşil mi şu an?
Pink girdi.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık.
<laughs> Korkuyorum.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Ve ilk yarışmamızın kazananı Alek oldu.
Abi.
O zaman ikinci turumuza geçelim. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Çok geç döndüm. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. İki kişi hareket etti.
Hayır, hayır ya.
Oldu.
Kayıtlarda mevcut.
Bak.
Yeşil ışık.
Abi o bak diyorum. Durdum ben.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Yeşil. Kırmızı. Yeşil ışık. Kırmızı ışık.
Kim kazandı?
Kazanan Batu. Ama şöyle diyeyim, ikisi de aslında bir tık hareket etti ama ilk Ali'yi gördüğüm için Batu bu turun kazananı oldu.
Tebrikler.
O zaman 3. turumuza geçelim. Ve artık final roundundayız. Bundan sonra en yüksek puanı alan iki kişi bıçak kapışmasına girecek ve birincimiz belli olacak. O zaman 3. turumuz başlasın. Evet, başlıyoruz. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Yeşil ışık. Kırmızı. Kimseyi yakalayamıyorum. Herkes birinci olacak bu gidişle. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. 3 kişi. Alek.
Ya ben nasıl hareket etmiş olabilirim?
<laughs> Evet, kazanan Alek oldu.
İşte bu. İşte bu.
Alek'i tebrik ediyoruz.
Yani ilk ligde Alek'le ben mi kapışıyoruz?
Bakacağız. Hemen şimdi final turumuza geçelim. Kazananımız büyük ödüle ulaşsın.
Geçelim geçelim.
Ve sonunda finale geldik. Finale kalanlar Batu ve tabii ki de Alek. Bir kill alan kazanıyor. O zaman lafı fazla uzatmaya gerek yok. Hemen başlayalım. Başla. Evet, VS'miz başladı. %300 can. İkisinde
Oha, ne oldu lan az önce?
kazanan Alek oldu.
İşte bu.
Alek, hemen duygu ve düşüncelerini alalım.
İşte bu. Çok mutluyum. Tam planladığım gibiydi. Ödülü kazandım.
Ne yapmayı düşünüyorsun büyük ödülle?
Kendimden gurur duyuyorum.
Biliyorum çok heyecanlısın. Çok büyük bir para.
Evet. <laughs> Evet. Bu parayı alıp ileride değerlenmesini bekleyeceğim.
İnşallah değerlenir. Batu, sen ne düşünüyorsun?
Evet.
Güzel mücadele ettin.
Güzel mücadele ettik ama sonu kötü bitti.
O, sağlık olsun. Ve bir videomuzun da artık sonuna gelelim. İlk öncelikle kazanan Alek'e ve bu videoya dahil olan bütün klan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki Call of Duty Mobile videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.